Saygıdeğer arkadaşlarım, iki bin yirmi üç yedi Ekim'indeki değerlendirmemizde, yani Hamas'ın ilk İsrail'e yönelik harekatını, saldırısını başlattığından bir gün sonraki değerlendirmemizde ne dedik biz arkadaşlar? Hamas tuzağa düşürüldü. Tuzağa çekildi. Bu İsrail'in on bir Eylül'ü olacak. Bundan sonra İsrail artık ne Gazze şeridi bırakacak, ne Batı Şeria Filistinlileri on binlerce, hatta yüz binlerce katliama uğratacak dedik arkadaşlar. Ve aynen de öyle oldu. İşte altmış bine yaklaştı. Sadece Filistin'de bu Siyonist A B D aparatı devletin, katliamcı, soykırımcı devletin, Siyonist İsrail'in yaptığı canavarlık ve kan dökücülüğün boyutu arkadaşlar. altmış bine yaklaşan Filistin'de hayatını kaybetti. Bini aşkın Lübnan'daki Hizbullah ve yerel halk, Arap halkı hayatını kaybetti. Ve artık Gazze diye bir şey kalmadı. Hepsi İsrail'in askeri tahakkümü altına girdi. Hizbullah'ı darmaduman etti, çökertti. Artık onun da bir askeri varlığı kalmadı arkadaşlar Lübnan'da. Ve iki milyona yaklaşan Lübnan halkı yerlerinden, yurtlarından edildi. Yüz bine yakın Lübnan'daki yerleşim birimi, konut yerle bir edildi. Ve ardından sıra Suriye'ye geldi arkadaşlar. Bu Tayyipgillerle birlikte, Amerikancı Burjuva Kürt Hareketi'yle birlikte Amerika'nın organize ettiği, yönlendirdiği, eğittiği, silahlandırdığı, donattığı ve desteklediği Orta Çağcı meczuplar grubu İşte yirmi yedi Kasım'da saldırı başlattı arkadaşlar. Ve on iki gün sonra sekiz Aralık'ta Şam'a kadar gelip ülkeyi tümüyle ele geçirdi ve altmış bir yıllık laik Baas iktidarını devirdi arkadaşlar. Suriye devletini yerle bir etti. Ve ardından İsrail'in harekatı başladı arkadaşlar. Suriye topraklarına yönelik işgal harekatı başladı. Evet arkadaşlar, işte bu harekata yönelik bazı bilgiler aktaralım. Oda T V'den on sekiz Aralık iki bin yirmi dört, yani bugünün haberi. İsrail Savunma Kuvvetleri'nin Muharebe Mühendislik Kolordusu'na bağlı altı yüz üçüncü Tabur, İsrail güçlerinin Suriye'de girdiği en derin nokta olan Tel Hadar'a ulaştı. Tel Hadar, İsrail sınırına on kilometre, Şam'a ise yirmi kilometreden biraz fazla mesafede bulunuyor. Şu anda İsrail askerleri Suriye'nin yaklaşık on kilometre içinde konuşlanmış durumda. Tabur komutanı Almong, buradan bir tarafta Şam'ı, diğer tarafta Hermon yamaçlarını ve arkamızda Kuzey İsrail yerleşimlerini görebilirsiniz. Şu anda Alfa hattının ötesindeki mevzileri güçlendiriyor, İsrail'in savunma çemberini genişletiyor ve Golan Tepeleri sakinlerini koruyoruz dedi. Yani şu anda işgal ettiği mevzileri güçlendirip iyice tahkim ediyor arkadaşlar. Sonrasında daha ileri bir harekatta bulunmak için o mevzilerdeki güçlerini, yığınağını harekete geçirecek, kullanacak. Malta kadar toprak işgal etti. İşgalini yaklaşık üç yüz seksen kilometre kareye çıkartan İsrail, Malta'dan daha büyük bir toprak parçası elde etti. Malta üç yüz on altı, Maldivler ise üç yüz kilometre kare toprağa sahip. yirmi iki bin kilometre kare toprağı olan İsrail, Suriye'den ele geçirdiği alanla ülkesini yüzde bir virgül altı daha genişletmiş oldu. İngiltere merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi açıkladı.
İsrail güçlerinin Suriye-Ürdün sınırındaki Dera kırsalında dokuz kilometre ilerleyerek bölgedeki Kuya köyüne ve tarihi El Vehdat barajı bölgesine girdiğini duyurdu. İsrail güçlerinin bölge sakinlerine silahlarını teslim etmelerini emrettikten sonra stratejik mevzilere konuşlandığı belirtildi. Emrediyor, teslim olun, silahlarınızı teslim edin ve bu H T Ş adlı Amerikan yapımı Meczuplar Örgütü'nün komutanları tümüyle emredersin deyip uyuyorlar emre arkadaşlar. Silahlarını teslim edip İsrail'in önünde hizalanıyorlar. Evet arkadaşlar. İşte bu Muhammed El-Golani dedikleri paçavra ve onun yanı başındakiler işte böylesine alçak, onursuz, insan sefaletleri. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi, yani İngiltere'nin gözlemevi, ayrıca İsrail güçlerinin İsrail-Suriye sınırındaki tampon bölge yakınlarındaki Kuleytra bölgesi ve Dera arasındaki sınırda yer alan Sayda Köyü yakınlarındaki askeri bir bölgeye girdiğini aktardı. Artık Suriye ordusu diye bir şey yok ya. Gönlünün istediği gibi coğrafyaya giriyor, kır gezintisi yapar gibi işgalini sürdürüyor arkadaşlar. Netanyahu iki bin yirmi beş sonuna kadar emir verdi. Kanal on iki televizyonunda yer alan haberde Netanyahu'nun dün gittiği Hermon Dağı'ndaki tampon bölgede İsrail ordusuna bazı talimatlar verdiği belirtildi. Netanyahu'nun orduya Hermon Dağı'ndaki tampon bölgede işgalin iki bin yirmi beş sonuna kadar sürdürülmesi talimatı verdiği ifade edildi. Tabii iki bin yirmi beş sonunda yeni bir emir verecek, yeniden işgalimizi sürdüreceğiz diyecek. İsrail'in bu bölgelerden ebediyen çekilme gibi bir harekatı olmayacak arkadaşlar. Tayyip işte bu Amerika ve İsrail zaferini bizim zaferimiz diye, devrim diye alkışlıyordu değil mi? Sabrettik, kazandık diyordu. Evet arkadaşlar. Şimdi gidip Hermon Dağı'nda Netanyahu'yla Bu zaferlerini kutlayabilirler. Netanyahu ile beraber artık kola mı içerler, kahve mi içerler? O şekilde bir kutlamada bulunabilirler. Evet, başardılar, kazandılar. İsrail, Suriye coğrafyasında Malta'dan daha büyük bir alanı ele geçirdi, işgal etti ve ilhak etti arkadaşlar. Tayyip isterse Şam'a gidip Golani soytarısıyla ayran içip Emevi Camii'nde namaz kılabilir. Evet arkadaşlar. Böylesine bunlar paçavra işte arkadaşlar. Hep dediğimiz gibi bunlar Amerikan uşağı, Amerikan yapımı, Amerikan piyonu. Türkiye halkının ve Orta Doğu halklarının, kardeş halkların baş düşmanı bunlar arkadaşlar. Hani Amerika Tayyip'i devşirirken ne demişti? Biz seni partileştireceğiz, iktidara taşıyacağız ve iktidarda önüne çıkan engelleri ortadan kaldıracağız. Ama sen de bize B O P'ta verdiğimiz görevleri yapacaksın. İsrail'in düşmanlarının ortadan kaldırılmasında sana verdiğimiz görevleri yapacaksın. Tayyip bu görevleri aynen yerine getirdi mi arkadaşlar? Aksatmadan. Sadakatle yerine getirdi mi? Yerine getirdi. İşte bunu o yüzden tutuyor arkadaşlar Amerikan emperyalist haydudu iktidarda. Ve bir de İslam'ın içinin boşaltılıp onun bir S I A, Pentagon, Washington İslam'ı haline dönüştürülmesinde sana verdiğimiz buyrukları uygulayacaksın dedi ve uyguladı. İslam'ı bir hırsızlar, vurguncular, soyguncular, halk düşmanları dini haline getirdi arkadaşlar. Halkımızın alın terinden gasp edilen paralar bunlar tarafından har vurulup harman savruluyor ya. Ya kaçak ve de haram sarayının günlük gideri otuz dört milyon liraymış arkadaşlar bu Tayyip denen Potamyalı Yezid'in. Yıllık gideri on iki milyar lira ya bu kaçak sarayın.
Avaneleri de öyle. Talan ediliyorlar, yağmalıyorlar vatanımızı. Yeraltı, yerüstü zenginliklerimizi ve halkımızın alın terini ve bunun beşli, yedili çeteleri onu İngiltere'deki belirli zulalarına götürüp orada istifliyor. Tayyip sonrası elimizden alırlar diye arkadaşlar. Tayyip de aynısını yapıyor. Kargo uçaklarıyla konteynerlara doldurup dolarları, avroları, altınları götürüp dostu geçilen Suudi'ye, Katar'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne ve başka yerdeki dost bildiği ülkelere götürüp istifliyor arkadaşlar. İktidardan düşerse buralara kaçarım, bu paraları gönül rahatlığıyla yerim diye. Yani din bunların elinde hırsızlar dini haline getirildi. Oysa Hazreti Muhammed öldüğünde geriye hurma dallarından yapılmış bir sedir, bir hırka, bir ıbrık kaldı ya, bir kırma su kabı kaldı. Başka hiçbir malı mülkü yok. Ama bu belki de şu anda dünyanın en zengin üç beş tane vurguncu, soyguncu, despot, diktatörünün arasında arkadaşlar. Belki de onların başında geliyor yani. üç yüz milyar doları aşkın kamu malını aşırmış bu ya. Ve vatan satmakta, halklara ihanet etmekte de sınır tanımıyor. O yüzden işte Avrupa Birliği, A B D emperyalist haydutları bunu ayakta tutuyorlar. Ve ölünceye kadar da iktidarda tutma niyetindeler arkadaşlar. Daha teslimiyetçi, daha uşak biri zor bulunur arkadaşlar. Bizim iki bin yirmi üç yedi Ekim'inde yaptığımız tespitin aynısını Netanyahu denen Siyonist, soykırımcı, faşist insanlık düşmanı da şu videosunda açıkça itiraf ediyor arkadaşlar.
לפני שנה אמרתי דבר פשוט.
אמרתי, אנחנו נשנה את המזרח התיכון. ואנחנו אכן משנים אותו. סוריה היא לא אותה סוריה, לבנון היא לא אותה לבנון, עזה היא לא אותה עזה, וראש הציר איראן, גם היא לא אותה איראן. ולכן אני רוצה להגיד משהו לגבי סוריה. אין לנו עניין להתעמת עם סוריה. אנחנו נקבע את מדיניות ישראל כלפי סוריה לפי המציאות המתהווה בשטח. אני מזכיר שבמשך עשרות שנים סוריה הייתה מדינת אויב אקטיבית לישראל. היא תקפה אותנו שוב ושוב, היא אפשרה לאחרים לתקוף אותנו משטחה, היא אפשרה לאיראן לחמש את חיזבאללה דרך שטחה. כדי להבטיח שמה שהיה לא יהיה יותר, אנחנו נקטנו בשורה של פעולות עצימות בימים האחרונים. בתוך כמה ימים השמדנו יכולות שמשטר אסד בנה במשך עשרות שנים. ועשינו זאת כדי לוודא שנשק מסוכן לא יופנה נגדנו שנית מאדמת סוריה. אנחנו גם פגענו בנתיבי אספקת הנשק מסוריה לחיזבאללה. זה יכולות שאיראן מעבירה לחיזבאללה דרך סוריה. מזכ"ל חיזבאללה, נעים קאסם, אמר את זה אתמול בפה מלא. ציטוט: חיזבאללה איבד את נתיב האספקה הצבאי דרך סוריה. והדברים האלה הם כמובן עדות נוספת לפגיעה הקשה שהסבנו לציר האיראני כולו. אבל עם זאת אני מבקש גם להבהיר וגם להזהיר. אנחנו מחויבים למנוע גם התחמשות מחודשת של חיזבאללה. אני אומר לחיזבאללה ולאיראן, בצורה שאינה משתמעת לשני פנים, כדי למנוע מכם לפגוע בנו, אנחנו נמשיך לפעול נגדכם ככל שנדרש, בכל זירה ובכל זמן.
Ne diyor? Bir sene önce size bir söz vermiştim diyor İsrail halkına, milletine diyelim daha doğrusu. Artık bundan sonra Orta Doğu'yu yeniden şekillendireceğiz demiştim diyor. İşte artık ne Hamas kaldı, ne Hizbullah kaldı, bize düşmanlık eden ne Suriye kaldı, ne de eski İran kaldı diyor. Artık hepsi önümüzde diz çöktü, tarumar edildi, hizaya geldi diyor arkadaşlar. Demek ki o Amerika'yla o dünya halklarının baş düşmanı, insan soyunun baş düşmanı emperyalist haydutla yaptığı anlaşma üzerine bunları söylüyor. Ama biz teorimizin gücüyle bu haydutların böyle bir plan yapıp böyle bir niyetle harekete geçtiklerini gördük ve gösterdik o gün. Teorinin görevi nedir?
Pratiğe yol göstermek, ışık düşürmek arkadaşlar. İşte bizim devrimci teorimizde önümüze böylesine açık bir ışık düşürüyor. Onun aydınlığında biz dünyada olup bitenleri, bölgemizde ve ülkemizde olup bitenleri gerçekte neyseler aynen öylece görebiliyoruz, değerlendirebiliyoruz, ortaya koyup gösterebiliyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki işte ülkemiz böylesine ve hatta bölgemiz Orta Doğu böylesine karanlık günlerden geçiyor. Büyük acılar yaşıyor ve daha da katmerlenerek bu acıların boyutu artacak arkadaşlar. Bu haydutlar artık tüm bölgemizi babalarından kalma çiftlik gibi görüyorlar. Yüz yıl önce karşılarında Sovyetler Birliği vardı. doksan bire kadar az çok dünyaya bir denge veriyordu arkadaşlar. Emperyalistler böylesine saldırganlaşamıyordu. Orta Doğu'ya bulaşamıyordu arkadaşlar. Ve Orta Doğu'da bu emperyalist haydutların sömürgesi, yarı sömürgesi durumundaki halklar Sovyetlere tutunarak, Sovyetlerden yardım alarak onların desteğiyle özgürlüklerine kavuşabiliyordu, bağımsızlıklarını elde edebiliyordu. Yani dünya ülkelerini, mazlum ülkelerini koruyordu Sovyetlerin ve sosyalist kampın varlığı. Ama şimdi öyle bir şey yok. Bu bakımdan artık pervasız bu insan soyunun düşmanları. Bunları böylece tanıyıp görüp ona göre konumlanmak, mevzilenmek gerekir arkadaşlar. Hep söyleye geldiğimiz gibi biz on iki Mart, on iki Eylül faşizm şartlarında idamla yargılanırken bile asla yurt dışına çıkmayı düşünmedik. Ölürsek de, idam edilirsek de, işkencelerde ölürsek de kanımız bu vatan topraklarını sulayacak dedik. Son soluğumuzu vatan toprakları üzerinde vereceğiz dedik. O yüzden biz gerçek devrimciler asla ülkemizi terk etmeyiz. Şartlar, durum ne olursa olsun, düşman kim olursa olsun, Evet saygıdeğer halkımız, işte durumlar böyle. Kalın sağlıcakla.